Kadınlar susarak giderler. Çok uzun emekler verir ilişkisini yürütmek için. Birinin kadını olmayı yüreği, beyni, ruhu o kadar zor kabul etmiştir ki. Başka bir adama ait olmayı istemez. Erkek gibi çorbanın tuzu eksik diye kavga çıkarmaz mesela. Tam tersi. Konuşmamız lazım der. Erkeklerde en çok bu cümleye sinir olurlar. Ertelenir o konuşmalar. Maç bitimine, yemek sonrasına ve daha birçok lüzumsuz şeyin ardına ötelenir. Kadınlar inatçıdır. Hayata tutundukları gibi aşklarına da sahip çıkarlar. Bu yüzdendir konuşup derdini anlatma isteği. Karşı tarafı ikna edene kadar uğraşırlar. Sonunda pes eder adam. Bir ışık görür kadın. Tüm derdini paylaşır. Genellikle ne cevap alır? Abuk subuk konuşma. Gereksiz ve saçma gelmiştir adama anlatılanlar. Hiç de üstünde durmamıştır. Yine bir sıkıntı tatmin edilemeden geçiştirilir ve adam gün gelip bunların kendisine ok gibi döneceğini bilemez. Bir kadın şikayet ediyorsa ya da erkeklerin deyimiyle vıdı vıdı ediyorsa erkek bilmelidir ki o ilişkiden hala ümidi vardır kadının. Yürütmek, birlikte yaşamak, sorunları çözerek mutlu olmak istiyordur. Daha önemlisi o adamı hala seviyordur. Bu kadın susarak gider. En önemli detaydır. Erkeklerin hiç anlayamadığı durum işte bu kadar basittir. O gün gelene kadar konuşan kavga eden tartışan kadın kendini sessizliğe vermiştir. Ne zaman ümidini o ilişkiden kestiyse o zaman sevgisi de yara almış demektir. Yüreğindeki bavulları toplamıştır. Kafasındaki biletleri almış ve aslında bedeni orada durarak ilişkiden çıkıp gitmiştir. Kadın Gerçekten gitmişse çok sessiz olmuştur ayrılığı. Kimse hissetmeden kapılara vurup kırmadan gitmiştir. Her akşam eve geldiğinde kapının açıldığını gören adam anlamaz ama bir kadın sessizce gider. Ne mutfağında yemek pişiren ne yan koltukta televizyon izleyen ne gece ruhunu kenara koyarak yatakta sevişmeye çalışan kadın artık o kadındır. Bir kadının çalıklarından, kavgalarından korkmamak gerekir. Çünkü kadının gidişi sessiz ve asildir.